Aleyhisselam ile son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yine okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'dan meydana gelen ecir ve sevabı ellerini açmış.
Akşamlar. Biz Altıntaş Mahallesi Kuaförler Sokağı olarak genel olarak her yıl yaptığımız geleneksel iftar yemeğimizi gerçekleştirdik. Altıncısı oldu bu sene. Herkesten, emeği geçen herkesten, maddi manevi yanımızda olan bütün arkadaşlarımızdan, katkısı olan, eşimiz, dostumuzdan, herkesten Allah razı olsun diyor ve Allah kabul etsin diyoruz hayırlarını. Bu sene 1500 kişilik yaptık. Her sene artarak gidiyoruz. 250 ile başladık, 1500'deyiz şu an. Çok güzel. İnşallah bundan sonraki seneler daha da yükselecek.
1500.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bu sokak neden özel? Kuaförler Sokağı çok renkli bir sokak. Aynı zamanda herkesin güzelleşmeye geldiği bir sokak olduğu için insanlar bakımı seviyor, güzelleşmeyi seviyor. Her kadın güzeldir. Artı bu sokakta kendini çok daha iyi hissediyor.
Bir dahaki seneye Ramazan'da hep beraber yine bu organizasyonu yapmak istiyoruz. İnşallah katkıların, herkesin katkılarıyla en güzel zamanlarda bunu işi yapacağız. Herkes ayrı Ramazanlar çok.